Zeynep'le Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda şalgamlı bulgur salatası yapacağım. Bunun için bir tencereye 4,5 su bardağı kadar şalgam suyunu ilave ediyorum ve şalgam suyunu kaynatacağım. 2 su bardağı pilavlık bulguru ayıklayıp yıkadım ve şimdi kaynatmış olduğum şalgam suyunun içerisine ilave ediyorum. Ve bir tatlı kaşığı da tuz ilave edip bulguru şalgam suyunda pişireceğim. Evet, bulguru şalgam suyunda pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir renk oluştu. Şimdi de bulguru soğumaya bırakacağım. Soğutmuş olduğum bulgurun içerisine ince ince doğramış olduğum maydanozu ve dereotunu ve taze soğanı ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştıracağım. Ardından kornişon turşu ve mısır tanelerini de ekliyorum. Bunları da karıştıracağım. Ben bu tarifi Burcu arkadaşımdan aldım. Çok beğendim. Sizlere de paylaşmak istedim. Buradan Burcu arkadaşıma da sevgilerimi gönderiyorum. Gerçekten çok lezzetli bir salata. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi de bir çay bardağı kadar da zeytinyağını ilave ediyorum. Ve son olarak da tuzunu ilave edip karıştıracağım. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Görüntüsüyle, lezzetiyle çok güzel bir salata. Sizlere de tavsiye ederim. Şöyle tabağın içerisine de alıyorum salatayı. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.